Selamlar arkadaşlar, ben Umut Şahin. Bu videomda arkadaşlar DSL Map'i tanıtacağım. DSL Map gördüğünüz gibi bir 15-20 şehir kadar yapmışlar. Şöyle. Haritanın küçük olduğuna bakmayın arkadaşlar. Neredeyse birebir yapılmış bir harita. Mesela arkadaşlar şu anda Plomi şehrinin Steinbruch madenine gideceğiz. Tabi gördüğünüz gibi işaretlesek de işaretlenmiyor. O yüzden çıkalım yola arkadaşlar. Rus Kamaz'ı kullanıyorum arkadaşlar. Askeri araç. Şöyle yola çıkalım. Çok kötü, çok daha tehlikeli yollar var. Onları göstereceğim. Sadece şöyle biraz fikriniz olsun diye haritayı gezdiriyorum. Yani küçük olmasına rağmen gayet güzel, hoşuma giden bir map. Ve bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın. Oyunlarda çökmedir, modlarda sıkıntı yaşarsanız bana yazarsanız arkadaşlar ben seve seve yardımcı olacağım. Arkadaşlar bazen oyunda takılmalar olabiliyor. Bu konuda kusura bakmayın.
Arkadaşlar haritada gizli yollar da bulunuyor. Galiba bir sonraki sürümünde çıkaracakları yolları şu anda eklemişler. Sadece ufak detayları kalmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kumsala iniyoruz. Arkadaşlar şu feribotla da karşı tarafa geçiyorsunuz. Belki şey yapabilirim. Zamanım yeterse gösterebilirim size.
Evet arkadaşlar. Şu anda girdik. Buradan sola döneceğiz. Ancak aracımız uzun olduğu için
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yer altında bir maden tarzı şirketler kurmuşlar. Euro Guides ve haritaya özgü bir maden şirketi. Arkadaşlar buradan gidip devam ediyoruz. Steam Branch'a varıyoruz. Asıl maden şirketine. Haritada bu tarz yollar çok fazla sayıda var.
şöyle inelim.
Geri dönelim arkadaşlar.
Arkadaşlar yukarı çıktığımda ben
Evet arkadaşlar, yukarıdayız şu anda. Şuradan sağa dönüp çıkacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi karşıya, yani şu şehirlere gidiyoruz.
Yani tam bitmemiş bir map veya mod yapımcısı yapıp bırakmış arkadaşlar, hani uğraşmamış fazla. Arkadaşlar bu tarz harita tanıtım videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Yorumlarda da aldığınız hataları veya hata alırsanız, bir şey alırsanız yorumlar kısmından benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu konuda ben size seve seve yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar bu Kamaz'la da ben kendimi Mud Runner oynuyormuş gibi hissediyorum. Çünkü sanırsınız araç Mud Runner'dan fırlamış bir araç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı noktalarda haritanın eksiği var.
Buraya kadar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp yorumlarda beğenip beğenmediğinizi belirtirseniz çok sevinirim.